Aa, sürpriz.
Evet, ilaçlar falan bitince o zaman inşallah keseceğiz yani.
Evet. Aa, peki bir şey soracağım.
Böyle nasıl olmuş onu da bilmiyorum ama.
Ben fikrimi söylemeyeceğim. Aynur Hanım ne diyor bu işe?
Evet.
Nuray Hanım.
Nuray o çok sevmez, sakalı makalı sevmez o.
Sevmez. Kes diyor mu?
Evet. Kes diyor, evet.
Bir dost tavsiyesi söyleyeyim mi? Tabii siyasetçisiniz, aramızda mesafe var ama sadece bir televizyoncu <laughs> olarak söyleyeyim.
El mahkum keseceğiz.
Bence kesmelisiniz sakalı.
Tabii keseceğim zaten.
Peki iyi misiniz şimdi?
Keseceğim. Daha iyiyim. Her gün daha iyiyim. Yani benim ilaçlarım pazartesi günü bitecek. İşte biraz geç gitmişiz kontrole. 7 gün taşımışız Covid'i. Ciğerlere inince işte hastanede yatırdılar 9 gün. Yaklaşık o günden bugüne de biraz böyle temkinli çalışıyoruz. Doktorların tavsiyesi 3-4 saat çalış ama biz onu çok tutturamıyoruz. Yani imkansız Adana gibi bir yerde ve bu kadar çok sorun olduğu bir yerde sadece dinlenmek insanın içine sinmiyor.
Nasıl geçti o hastane süreci ve sonrasında Covid'le mücadelede nasıl geçti?
Vallahi şöyle, yani Sağlık Bakanımız aradı sağ olsun. İşte onun görevinde bir öğretim görevlisi. Bizim burada Yeşim Taşova diye bir profesörümüz var. Acıbadem'in Özayan bir doktoru var, bir başhekim var. Bunların hepsi birlikte ilgilendiler. İlk etapta ağır ilaç verdiler. Günde herhalde 15-16 tane içiyordum. Bir hafta sonra yavaş yavaş kesildi. Çok çok da yoğun steroid ilaç verdiler, kortizon verdiler yayılmasın diye. Yani 4-5 günde daha çok yayılır, işte nefes darlığı çeker diye bir korkuları vardı. Olmadı o. Olmadı o hiç. Yani giderek giderek iyiye doğru gitti.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Sayın Başkan, birkaç gün evvel yerel gazeteleri okurken Adana'da dikkatimi çekti. Sonra merak ettim, ajanslara da baktım. Kılıçdaroğlu geldiği zaman ama uzun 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 oralardaydınız, ayaktaydınız. Ben hatta yadırgadım. Niye yaptınız onu? İstirahat etmeniz gerekiyor biraz.
Evet, onun da acısını çektim. 2 gün böyle müthiş bir kas ağrısı oldu. Doktora gittim ama yani bunun sadece yüklenmekten kaynaklandığını, biz sana bu kadar yorulma dedik. Yani 8 saat 9 saat çalışsan bunlar olur bu süreçte, 1-2 ay olur dediler. Ama önemli değil. O gün tabii özel bir gündü. Sayın Genel Başkanımız gelmişti. Biraz fazla uzattık ama önemli değil. Şimdi iyiyim ama.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Geçmişler olsun. Biraz Adana'yı sormak istiyorum.
Sağ olun.
Adana'da da vaka sayıları patladı. Oradaki arkadaşlarımla konuşuyorum. Haber kaynaklarımla, oradaki yerel gazetelerdeki arkadaşlarımla da konuşuyorum. Durum iyi değil. Bugün Sözcü gazetesinde bir manşet var. O manşeti izleyenlerimize ve size aktarmak ve sizin yorumlarınızı almak istiyorum müsaadenizle. Sözcü gazetesi bugün Latif Sansür'ün manşetini şöyle atmış. Bu nasıl zihniyet? Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın pandemi için yaptığı Sahra Hastanesi'ne karşı çıkanlar salgın patlayınca o çözüme muhtaç oldu. Buna izin vermemişlerdi diyor. Adana'daki Sahra Hastanesi böyleydi. Zeydan Karalar'ın hemen pandeminin başında yapmış olduğu bir projeydi bu. Çok hızlı hareket etmişti. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar 1000 yataklı bu hastaneyi yaptırmış ancak iktidar izin vermemişti. O dönem Adana Belediyesi'nin hastanesini basit bulan Sağlık Bakanlığı Tepecik Hastanesi'ne bunu yaptırdı diyor. Sözcü gazetesi de aktarıyor. Peki Zeydan Karalar'a bunu soralım bakalım. Sayın Başkan, ne diyorsunuz bütün bu olup bitenlere? Şimdi Adana'da vaka sayıları da patladı.
Evet.
Sahra Hastanesi ne durumda? Yapabilir misiniz? Açabilir misiniz?
Şimdi Adana'da vaka sayıları bütün Türkiye'de olduğu gibi çok ciddi tırmanışta. Yani bu bütün ülkenin sorunu. Doğal olarak hani yani tam izolasyon olmadığı için ve vaka sayısı giderek arttığı için hani katlanarak gidiyor. Adana'da ilk sıralarda. Dolayısıyla bizim hani güney mahallelerinde çok ciddi Suriyeli nüfus var. Oralarda maske ve hijyene ve mesafeye çok uyuluyor diyemem bütün ikazlarımıza rağmen. Onun için bir tehlike Adana için ve şu anda bütün yoğun bakımlar dolu. Bize hasta olanlar telefon ediyorlar, yardım istiyorlar, yatak bulur musunuz diye. Bir hastanede işte 500 bekleyen var, bir hastanede 300 bekleyen var, bir hastanede 700 bekleyen var. Dolayısıyla çok ciddi ve tehlikeli bir aşamada bu. Yani bu durum bu. Ama insanların gerçekten hijyene, maskeye ve mesafeye çok dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Ama nedense bizim insanlarımız buna uymuyor. Ama sadece Türkiye değil, bütün dünyada böyle. Yani umarım çok kısa sürede daha böyle geriye dönüş başlar. Şimdi bu yani Sahra Hastanesi çok tartışıldı aslında. Çok gündeme geldi. Bize de çok saldırdılar. Ama yani ben bundan çok mutluyum. Çünkü bilim adamları sizin kanallarınızda, başka kanallarda bu işin yanlış bir iş olmadığı, doğru bir iş olduğu, böyle kritik dönemlerde Sahra Hastanesi'nin faydalı olabileceğini açıkladılar. Ondan çok mutlu olduk. Yani bunun tekrar tekrar gündeme gelmesini aslında çok ben şey de yapmıyorum. Biliyorsunuz uzun süre bu konuyla ilgili de yorum da yapmadım, konuşma da yapmadım. Ama çok böyle belli bir şey var. Yani Dünya Sağlık Örgütü diyor ki donanımlı bir hastaneye taşınmadan önce yerinde müdahale görmeler için geçici hastane ya da mobil sağlık birimleri faydalı olur diyor. Yani işte burada da Bir iki tane şart söylüyor. İşte tuvaletler her 20 kişiye bir tuvalet olursa, her 100 kişiye bir banyo olursa, işte efendim söyleyeyim suyu olursa, yani atık suyu getirecek bir şey olursa buralarda kurulabilir diyor. Biz de fuar alanına kurmaya başladık. Bütün iyi niyetimizle, hani kimseyle yarışmadan, öyle bir niyetimiz olmadan, işte bugünleri öngörerek, hani korona nereye gidecek belli değil. Gördünüz işte. Netice itibariyle 1000 yatak diyor Sözcü ama biz 1000 yatağı tamamlamadık. Dedik ki biz arzu edildiğinde 1000 yatağı çıkarabiliriz.
1000 yatak.
Yaklaşık iki. Tabii.
Ne kadar zamanda yaparsınız bunu?
Arzu edildiği takdirde
Mesela bu Sahra Hastanesi'ni Sağlık Bakanı size telefon açsa mesela, başkan dese Sahra Hastanesi'ni kaç günde devreye sokabiliriz?
bizim 200 yatağımız vardı. 150 yatağımızda sipariş etmiştik. Sonra hani çok gerekmeyince Sayın Valimiz de falan ya bu durdur çok tartışıldı bu iş deyince biz onu durdurduk. Yaklaşık 60-70 yatağını depreme gönderdik. Ama 100'e yakın yatağımız var ve yatak görüşmemiz var hali şu anda. Hani olası bir ihtiyaçta biz 200 yatağı bir haftada, 1000 yatağı 15-20 günde hazırlayabiliriz. Paravanlarla biliyorsunuz bölüm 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 ayırıyoruz. Her hasta için bir hasta yatağı, hani uyduruk falan yatak da değil. Öyle bir şey yapabiliriz arzu edildiği takdirde.
Peki, güzel.
32 sağlık personelimiz var. Onlar da Sağlık Bakanlığı'nın emre vermek koşuluyla. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bu İzmir'le ilgili Sayın Valinin, İzmir Valisi'nin bir açıklaması var. O bizim çalışmamız değildir diye. Onu da ben antiparantez
Peki.
onu antiparantez duyurayım.
Sözcü Gazetesi'nin haberi o.
Dedim ki şimdi orada aslında gereksiz tartışmalara kurban gitti bizim Sahra Hastanemiz. Oysa hani o şunu dedi, bu bunu dedim ötesinde böyle bir şey gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Böyle bir şey gerekiyorsa bu konuşmaların hepsini bırakıp buna bakmak lazımdı. Hani insanlar zarfa baktı, mazrufa bakmadı. Yani mazrufa baksalardı şimdi bizim elimizde kullanılabilen ve ya şimdi mesela inat olmaz. Şimdi o kadar çok tartışıldı ki yani biz bu hastaneyi açarız ama ya bizim işte dedik böyle söyledik şimdi böyle yaparız. Bu tartışmalar <laughs> sanıyorum engeller yani bunu kullanmayı.
Peki Sayın Başkan, bir de bir soru daha soracağım. Dün ben gündem çalışmasını yaparken danışmanıma Ankara'da Nihal Kemaloğlu'na bir soru sordum. Dedim ki Ankara'da kapatılan hastaneler vardı. Bu şehir hastaneleri açılınca mesela Numune Hastanesi vardı dedim, kapatıldı. Bunun dışında nerelere var dedim. Yüksek İhtisas kapatıldı. Zekai Tahir Burak kapatıldı. Bunun dışında Dışkapı Çocuk Hastanesi, Ankara Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi, Ulus Devlet Hastanesi kapatıldı bunlar.
Pandemi patladı. Açabilir miyiz diye bir tartışma var.
Evet.
Tabipler arasında bunlar konuşuluyor.
Tabii ha. Çok güzel, çok harika.
Benim bilebildiğim kadarıyla Ankara, Adana'da da böyle bir durum var değil mi?
Adana'da var. Evet, çok çok harika bir şey hatırlattınız. Şimdi biz bu Sahra Hastanesi'ni olgunlaştırırken ben şunu da söyledim. Dedim ki bizde kapanan Numune Hastanesi var. Orada duruyor. İşte 2 yıl olmadı taşınalı. O bina olarak duruyor. Eski meski ama biz onun tamir ve bakımını yaparız. Boyasını yaparız. Gerekli inşaat işlerini yapar ve size yardımcı oluruz. Orayı açabilirsiniz ilk önce. Çünkü onların ameliyathanesi var, şunlar var, bunları var. Yani tam teşekküllü bir hastaneydi orası. Artı Verem ve Savaş Hastanesi var bizim sosyal sigortaların yanında. Biz belediye olarak bu istendiğinde bunların eksiklerini, hani yapı eksikleri varsa, kapı, pencere, boya, başka tamirat işleri varsa onları hızla yapıp onları da verebiliriz. Onlar da kullanıldıktan sonra eğer bir Sahra Hastanesi'ne ihtiyaç olursa biz başım gözüm üstüne dediğim gibi çok kısa sürede tekrar eski haline getiririz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Lütfen Adana'ya başta eşiniz olmak üzere herkese selamlar. Size de geçmişler olsun diyorum. Covid'i atlattınız.
Ben sağ olun.
Varsa son bir cümleniz alayım.
Sağ olun. Ha bizimkisi mesela New York'takinin aynısı. Washington'da açık saha. Barcelona'daki aynısı. Biz dünya örneklerini zaten inceleyerek yaptık bu işi. Ama sizin sevdiğiniz bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Burada sizi bulmuşken, çünkü bu ekrana çıkmak bizim için çok kıymetli, çok kıymetli bir ekran.
Estağfurullah tabii.
Siz de çok kıymetlisiniz.
Türkiye'nin kanalı burası.
Tabii tabii. İyi ki sizin gibi böyle <laughs> bağımsız, tarafsız yayınlar yapılıyor ki hakikaten haber alma özgürlüğümüzü yerine getiriyorsunuz. Şimdi siz sevdiğiniz bir kooperatifleri çok seviyorsunuz.
Evet.
Kadınların desteklenmesini çok seviyorsunuz.
Evet.
Seyhan Belediyesi'nde iken biliyorsunuz Kınalelleri ben olgunlaştırdım. Onlara yer yaptım, verdim. Çok önemli işler yapmaya başladılar. Şimdi biz hem üretici kooperatifleri kurduruyoruz, hem tüketici kooperatifleri kurduruyoruz. Hani topraktan mutfağa sağlıklı ürünler yetiştirmelerini sağlıyoruz. Şimdi mesela Meryem adında bir kooperatif kurduk. Yaklaşık 2 milyon dolar İLO'dan hibe aldık. 426 milyon doları geldi. 60 bin metrekarelik bir yer tahsis ettik onlara. Bakın 150 kadın şu anda istihdam ediyoruz. Ne ekiyorlar? Bakın okuyayım. Karnabahar, brokoli, marul, lahana, ıspanak, tere, roka, bakla. Şimdi bu 150 kadın bunları yetiştirecek, organik yetiştirerek bunları geliştirecekler tabii. Yeni bir şey bu. Şimdi biz bu tabii ki bunları geliştireceğiz. Halk büfelerimiz olacak. Halk marketlerimiz olacak. Bu sağlıklı ürünleri orada satacağız. Süt kooperatifleri kurduruyoruz. Şimdi niye biz hani topraktan efendim söyleyeyim mutfağa dediğimiz için bu altyapının tamamını hazırladıktan sonra biz o ürünleri halk marketlerde ve halk büfelerde satacağız. Orada acele etmiyoruz. Bu altyapı bittikten sonra bunu yapacağız. Hem üretici kooperatifler kurduruyoruz, hem tüketici kooperatifler kurduruyoruz. Üretecek, tüketici kooperatifler de alacak, İzmir'e, İstanbul'a satacak. Bizim halk marketlerde ve halk büfelerde insanlarımızın sağlıklı ürün tüketmesini sağlayacağız. Herhalde bana ayrılan vakit çok fazla değil.
Hayır,
Bunları söyleyemez. Evet.
varsa sözünüz devam edebilirim bir süre daha.
Şimdi bu çok tartışılıyor ya, hani Covid bulaşıcı hastalık.
Evet.
Bu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de değil. Bu bütün Türkiye'de öyle. Biz şimdi mezarlıklara nasıl bir rapor gelirse o rapor doğrultusunda insanları defin ediyoruz. Bakın cumartesi günü ben saat saat alıyorum. 12.25 itibariyle 46 defin gelmiş, 25'i bulaşıcı hastalık. Yani şu anda defnettiklerimizin neredeyse yarısından fazlası bulaşıcı hastalık.
Bir dakika.
3 ayda, evet.
Bir rakam verir misiniz? Hani İmamoğlu veriyor ya. Mesela günlük ölüm sayısı ve bulaşıcı hastalıktan vefat sayısı elinizdeki rakamlardan verir misiniz? Bir fikrimiz olsun.
Ben şimdi şöyle mesela Aralık ayında 65 kişi bulaşıcı hastalıktan vefat etti. Covid neredeyse yok. 3 ayda bulaşıcı hastalıktan ölenlerin sayısı 724. Biz şimdi bunu değiştiremeyiz. Çünkü hastaneden bize gelen rapor bulaşıcı hastalık. Şimdi 2019'da bunu görmeniz mümkün değil. 2019'un o aynı yıllarında bunlar yoktu. Şimdi bunlar bu kadarsa. Tabii insanların aklına bunlar Covid'tir diye geliyor. Gelmemesi mümkün değil. Ama bunlar illa Covid'tir demek de mümkün değil. Çünkü rapor öyle geliyor. Yani
Anladım.
çok net mevcut bildirilen Covid vefatından çok fazla Covid ölümü var. Bunu kabul etmek lazım.
Durum aslında gerçekten de kritik. O nedenle kurallara uymamız gerekiyor dedik.
Şimdi evet.
Keşke ekonomik durumumuz da el verseydi.
Kesinlikle biz
Şöyle bir 15 gün kapatabilseydik.
buradan da tabii aslında en doğrusu ama tabii ekonomi artık devlet buna herhalde ekonomi yüzünden müsaade vermiyor.
El vermiyor.
Şimdi mesela Covid yine arttı diye işte eve kapanmalar başladı diye biz yine 65 yaş ve üstülerine yemek servisi yapmaya başladık. 5 günce başladık. 5 günde 2000 talep geldi ve hızla artıyor mesela. Şimdi yine zabıtamızı devreye soktuk. Kimsesiz insanlara bizim 153 hattımızı açtık. Bir ihtiyacınız varsa zabıtamız kanalıyla onları biz temin ederiz. Evden çıkamayanlar ve kimsesi olmayanlar için. Biliyorsunuz bu esnaflar çok kötü durumda. Aslında keşke gücümüz olsa tamamına yardım yapabilsek. Ama bence esnafların içerisinde zaten hani siz biliyorsunuz taşıma esnafına biz yardım ettik. Yakıt desteği verdik. Hem taksici hem dolmuşçu hem halk otobüsçüsüne. Onlar da çok mağdur çünkü 3 kişi taşıyorlarsa şu anda bir kişi taşıyamıyorlar. Hatta bu yarım kapanmadan dolayı o biraz daha düştü. Müthiş zarar ediyorlar. Ama oradan da kötü esnaf kahveci esnafı. Çünkü kahveci esnafı tam 10 aydır kapalı.
Ve hiçbir gelir yok. Ben dün kahveci esnaflarının başkanıyla görüştüm. Şimdi onlara biz hem çalışanlarına hem eğer başka geliri yoksa kahveci esnafına yaklaşık 1000 lira yardım yapmanın yollarını arıyoruz.
Sayın Zeydan Karalar, bir kere daha hem teşekkür ediyorum katkınız için. Hem Covid'le mücadeleyi başardınız. Yani şahsınıza da hastalığı atlattınız.
Evet.
Geçmişler olsun diyorum. Hem de demokrasi meydana katkı.
Tabii müthiş bir biçimde dezenfekte çalışmaları yapıyoruz tekrar. Evler, dükkanlar, yani halkımız da bundan son derece memnun. Kim burayı dezenfekte edin diye ararsa ayrıca oraya da gidiyoruz.
Peki. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum.
İşimiz gücümüz bu.
Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu ekranları bize açtınız.
Adana'ya selamlar.
Ben saygılar sunuyoruz efendim.
Saygılar bizden. Teşekkürler. Evet, şimdi bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Ve biz bu konudaki haberleri farkındalık yaratmak istiyoruz. Ama bizim felsefemizi biliyorsunuz. Biz